Sonu şu, abartıyorsun deniliyor. E kardeşim yani bizim bundan elli yıl önce, yüz yıl önce bin dokuz yüz on dörtte Sayın Çelenk, bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başlarken bizim devletimizin toprakları yedi milyon kilometredi. yedi milyon kilometre kare. yedi milyon yüz yirmi sekiz bin kilometre kareydi. Bugünkünün on katından fazla.
Evet.
Nerede bugün o topraklar? Balkanlar bizimdi. Nerede Balkanlar? Girit Türklüğüne ne oldu?
Evet.
Olmaz demeyelim. Olanı bu. Şimdi evet. Çıkarttığımız Vakıflar Kanunu'yla bizden önce bu topraklarda yaşamış olanlar getirebildikleri takdirde her tapuyu kabul etmek ve onun gereği ta- tarlayı, arsayı, binayı, araziyi vermek mecburiyetinde kalacağız. Ne kadar sürede bu? Bir yıl, iki yıl değil, yüz yıl sonrasını düşünün.
Evet.
Türk milletinin önüne yüz yıllık bir sorunu getirip koydular bu vakıflar yasasıyla.
Evet.
Avrupa bayram ediyor. Yani müzakereler durduruldu diye Türkiye'ye takla üstüne takla attırıyorlar. Teslimiyetçilik de değil de nedir bu?
Tam teslimiyet.
Akıl olur mu? Yani hangi akıl böyle bir... Şimdi Türkiye'ler, Türklerin o on dört milyon kilometre kare topraklarda bıraktığımız insanların arazilerini, vakıf arazilerini alabiliyor muyuz? Kıbrıs'ın tamamı vakıf arazisi.
E ben Kıbr- Kıbrıs'a da değinecektim.
Alabiliyor muyuz? Batı Trakya'daki arsalarımızı, arazilerimizi, camilerimizin vakıf arazilerini alabiliyor muyuz? Kim veriyor? Kim verir? Niye versin?
Yani.
Yani şimdi düşünün, şehitlerimizin kanlarıyla vatanlaştırdığımız bu toprakları biz Avrupa Birliği'nin hoşuna gidelim, küresel güçlerle stratejik ortaklık yapalım, bu A K P işte iktidar olsun diye verecek miyiz? Yani böyle bir imkan, akılla alay etmek bu. Dolayısıyla bundan daha büyük bir başka şey daha söyleyeceğim size. Değerli vatandaşlarım, aziz dinleyenlerimiz, çevrenizde A K P'li olanlara bir soru sorun. Tabii şunu söylemem lazım. A K P'ye oy vermiş tüm insanlarıma saygılar sunuyorum. Onlar benim insanlarım. Onları suçlayacak, onları ilzam edecek gülden ağır laf etmem. Hatta A K P'yi yöneten yerel yöneticilere de saygılar sunuyorum. Yolsuzluğa bulaşmayan tüm insanlarıma saygılar, A K P yöneticilerine saygılar sunuyorum. Ama benim bu söylediklerime not edin, not edin, lütfen not edin ve A K P yöneticisine sorun. İl başkanına sorun, il başkanı milletvekili, milletvekili de bakanına sorsun. Bu Türk Ceza Kanunu çıkarttılar. yetmiş altıncı Türk Ceza Kanunu yetmiş altıncı yetmiş yedinci maddesinde Ermeni soykırımını tanıdılar bunlar.
Allah Allah. Kimse bilmiyor başka.
Bakın, Tekrar ediyorum. A K P'nin çıkarttığı Avrupa Birliği'nin talebi doğrultusunda iki bin dört tarihinin Temmuz'unda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırarak alel acele hazırladıkları Türk Ceza Kanunu Eylül ayına kadar meclisten geçirdiler.
yetmiş altı.
Çünkü Ekim'in altısında, altı Ekim iki bin dört tarihinde ilerleme raporu yayınlanacaktı. O ilerleme raporunda denilirse ki Türkler, Türkiye Kopenhag kriterlerini karşılamıştır, o zaman müzakere tarihi alacaktık. İşte o müzakere tarihi alabilmek için A K P iktidarı hızla Türk Ceza Kanunu hazırladı. Hazırladığı Türk Ceza Kanunu'nun yetmiş altıncı ve yetmiş yedinci maddesini lütfen not edin. Bu iki maddede soykırım suçu tanımlandı ve cezası belirlendi.
Tanıma uyuyor mu Sayın Başkan?
Soykırım suçu aynen işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin veya Birleşmiş Milletler Tüzüğü'ndeki soykırım suçunu getirdiler, yetmiş altıncı maddeye koydular. Cezasını da ağırlaştırılmış müebbet olarak belirlediler. Dikkat buyurunuz. Bu cezayı zaman aşımının dışına taşıdılar. Zaman aşımının, hukukçular.
Süresiz.
Süresiz. Şimdi soru şu. Türk tarihinin hangi döneminde soykırım yapılmıştır ki yeni tanzim ettiğimiz Türk Ceza Kanunu'nda soykırım suçunu tanımak gereğini duyduk? Veya Türk milletinin gelecekte soykırım yapma ihtimali mi var ki soykırım suçunu tanımladık?
Niye onu çıkartıyorsun? Ne gereği var?
Şimdi ben buradan soruyorum. A K P iktidarı kapalı kapılar arkasında, kayıt altına alınamayan görüşmelerde bütün dünyada iddia edilen ve parlamentolarda kabul edilen sözde Ermeni soykırımını tanımaya söz verdi mi, vermedi mi?
E, tanımış zaten yani söze göre.
Yani eğer söz vermediyseniz hangi gerekçeyle kendi ceza kanunumuzda soykırım suçunu tanımlıyorsunuz?
Söz vermiş de yapmış.
Ben bunu sordum efendim. Bana söyledikleri hadise Avrupa Birliği istediği için yaptık dediler. Yani şu, bir Ermeni Avustralya'da, Kanada'da, dünyanın dört bir yanında yaşayan bir Ermeni veya Türkiye'deki bir Ermeni vatandaşımız bir dilekçe yazsa, burası neresi?
Güngören.
Güngören veya İstanbul Adliyesi'ne bir dilekçe yazsa, dese ki şu yerde yaşayan dedelerimi öldürmüşsünüz, soykırıma tabi tutmuşsunuz, tazminat istiyorum dese, Türk Ceza Kanunu'nda yetmiş altıncı yetmiş yedinci maddesinde soykırım suçu tanımlandığı için savcı o dilekçeyi almak mecburiyetindedir. Hiçbir suç iddiası, ithamı kanunda yeri yoksa talep edilemez, yapılamaz, ciddiye alınamaz, işleme konulamaz. Eskiden de soykırım iddiaları vardı ama kanunumuzda, ceza kanunumuzda soykırım tanımı yapılmadığı için, böyle bir suç tanımlanmadığı için bu türlü talepler dikkate alınmazdı. Şimdi kanunumuzda var. Böyle bir Ermeni böyle bir dilekçe verdi. Aldı mahkememiz, inceledi, reddetti. Temyize gidildi, temyiz de reddetti. Zaten istenen bu.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Evet.
Doğru Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidilecek. elli yıl sonrayı düşünün. Zaten bir buçuk milyon Ermeniyi katlettiniz diyorlar.
Evet.
E, tarihimizde yüzleşelim diyen işte aydınlar var.
Sözde aydınlar.
Ruhunu satmış aydınlar var. Yarın bu bir buçuk milyon Ermeninin bugünkü yaşayan nesillerinden yüz bin Ermeni bu türle soykırım iddiasıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden karar çıkartıp tazminat talebiyle Türkiye'nin önüne geldiği takdirde bunun karşılığı topraktır.
E, o çıkıyor yani.
Para değildir. E şimdi böyle bir kanun çıkartmaya, kanuna böyle bir madde koymaya mecbur kalan bir iktidara teslimiyetçi demezden ne dersiniz?
Tam teslimiyet.
Tam teslimiyet.
Tam teslimiyet.
Evet. Şimdi Türkiye'nin temel riski iki bin yedi yılındaki en büyük riski bu iktidar tarafından yönetiliyor olmasıdır ve yönetilme ihtimalinin olmasıdır. Dolayısıyla iki bin yedi yılının stratejik analizini yaparken en önemli sonuç Türkiye'yi bu teslimiyetçi iktidardan kurtarmaktır. Risk bu.
Yani tehlike, tehdit artık.
Fırsat ne?
Yani Türkiye için tehdit şu anda o zaman dış güçlerden çok A K P.
Fırsat seçim geliyor. E şimdi bakın, bakın.
Güvenliğin, yani çünkü yasalarla zemin oluşturuyor, temellendiriyor.
Milli iradeyi temsil ediyor. Bakın size bir başka şey daha söyleyeyim. Sayın Başbakan Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olmakla övünüyor.
Evet.
E nedir bu Büyük Orta Doğu Projesi? Büyük Orta Doğu Projesi bize ait olan bu coğrafyanın yeniden tanzim edilme projesi. İşte bu proje kapsamında Türkiye'nin on yedi vilayetini içine alan şekilde Özgür Kürdistan haritaları yayınlıyor. Şimdi biz soruyoruz Sayın Recep Tayyip Erdoğan, sen Türkiye'nin başbakanı mısın yoksa Türkiye'yi parçalamaya çalışan bir projenin başkanı mısın?
Evet.
Türkiye'nin riski bu. Hızla bunları bu ülkenin başından uzaklaştırmak lazım. Ben bu dün Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'nde bir konferans verdim öğrencilere.
Tehlike.
Orada da söyledim.
Yani bizim milletimiz hainleri seçmez. Ben bu iktidarın yöneticilerine hain demiyorum. Yakıştıramam. Milletime yakıştıramam.
Yani bu kanunlara bakınca e, milli de demek e, biraz.
Ama ama şu, niye bu duruma geldi bu iktidarın yöneticileri, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve diğerleri? E kapalı kapılar arkasında kayıt altına alınamayan görüşmelerde sözler verirseniz bunları şimdi tek tek önünüze